Herkese selam. Bugün sizi portföyümün derinliklerine davet ediyorum. Yani bu kanalın kalbine, çünkü her hafta birlikte bu portföyü takip edeceğiz. Temmuz iki bin yirmi beşte yola çıktım. Başlangıçta altmış bin dolar bütçe belirledim. İlk adım, bu miktarı stratejik bir şekilde varlıklara bölmek. Rastgele değil, bilinçli ve araştırmaya dayalı yatırımlar. Yatırım portföyü olarak şu anda Amerikan borsalarındayım. Hisselerimi N Y S E ve Nasdaq borsalarından seçtim. Neden Amerikan borsaları derseniz buyurun açıklayayım. Amerikan borsalarına yatırım yapmanın birçok stratejik ve pratik nedeni var. Benim gibi finansal özgürlük hedefi olan biri için bu piyasalar hem büyüme hem de çeşitlendirme açısından güçlü fırsatlar sunuyor. İşte öne çıkan nedenler. Küresel dev şirketlere ortak olma şansı.
Flibberflob Zanga Wib Liz Larpy.
Apple, Microsoft, Amazon, Tesla gibi dünya çapında tanınan şirketler Amerikan borsalarında işlem görüyor. Bu şirketler genellikle güçlü finansal yapıya ve uzun vadeli büyüme potansiyeline sahip. Dolar bazlı yatırım. Amerikan borsaları dolar üzerinden işlem gördüğü için döviz bazlı getiri elde etme imkanı sunar. Bu enflasyona karşı koruma ve portföyünü dövizle çeşitlendirme açısından avantaj sağlar. Yüksek likidite ve derinlik. N Y S E ve Nasdaq gibi borsalar dünyanın en yüksek işlem hacmine sahip piyasalarıdır. Bu da alım-satım işlemlerinde hız ve esneklik sağlar. Sektörel ve tematik çeşitlilik. Teknoloji, sağlık, enerji, tüketici ürünleri gibi birçok sektörde yatırım yapabilirsin. Yapay zeka, yeşil enerji gibi tematik E T F'lerle geleceğin trendlerine yatırım yapmak mümkün. Güçlü ekonomik altyapı. A B D ekonomisi, dünya G S Y S'nin yaklaşık yüzde yirmi beşini oluşturur ve güçlü bir iç pazara sahiptir. Bu da şirketlerin sürdürülebilir büyüme sağlamasına olanak tanır. Parçalı hisse ve kolay erişim. Artık küçük bütçelerle bile Apple gibi pahalı hisselere yatırım yapılabiliyor. Türkiye'den Akbank, Midas gibi platformlarla saniyeler içinde işlem yapmak mümkün. Yatırım işi dışarıdan karmaşık gibi görünse de aslında biraz mantık, biraz sabır ve biraz da strateji meselesi. Ben yatırım yaparken üç şeye dikkat ediyorum. bir. Şirket ne iş yapıyor? iki. Bu işin geleceği var mı? Fiyatı şu an cazip mi yoksa fazla mı pahalı? Şimdi portföyümdeki hisseler üzerinden örnek vereyim. Birinci hisse R G T I, Rigetti Computing.
Bu şirket kuantum bilgisayarlar geliştiriyor. Yani bugünkü bilgisayarlardan yüzlerce kat hızlı makineler. Henüz kar etmiyor ama gelecekte devrim yaratabilir. Ben buna yüksek risk, yüksek hayal diyerek yatırım yaptım. İkinci hisse B B A I, Big Bear nokta A I. Yapay zekayı devletlere ve güvenlik alanlarına satıyor. Veri analizi yapıyor, haritalar çıkarıyor, stratejik kararları destekliyor. Bence bu alan büyüyecek, o yüzden geleceğe olan iş kategorisinde yer verdim. Üçüncü hisse S M C I, Supermicro. Bu şirket sunucu ve veri merkezi donanımı üretiyor. Yani A I gibi sistemlerin arkasındaki fiziksel makinaları sağlıyor. Kar ediyor, sağlam. Ben bunu dengeleyici yatırım olarak görüyorum. Dördüncü hisse A P L D, Applied Digital. A I altyapısı kuran bir firma. Yani yapay zekayı çalıştıracak bilgisayar sistemlerini hazırlıyor. Bu şirketin CoreWeave ile yaptığı anlaşma çok güçlü bir sinyal verdi.
Fribberflob Zanga Wiz Lib Larpy Squibber Hugities.
Altyapı olduğu için biraz geri planda ama potansiyeli yüksek. Beşinci hisse Açar Sefere Archer Aviation, elektrikli hava taksiler geliştiriyor. Evet, uçan arabalar gibi düşün. Henüz deneme aşamasında ama United Airlines gibi devlerle çalışıyorlar. Bu benim vizyona yatırım kategorimde. Özetle portföyümüz şu hisselerden oluşuyor: R G T I, B B A I, S M S I, A P L D. Gelin şimdi adım adım bakalım. R G T bin altı yüz yetmiş beş adet alım yaptım. Yapay zeka altyapısı güçlü, uzun vadede büyüme potansiyeli yüksek. Maliyet on bir virgül elli sekiz. B B A I bin üç yüz altı adet portföyümde. Daha erken evrede ama A I pazarına agresif giriyor. Maliyet altı nokta elli sekiz U S D. S M C I yüz altmış üç adet alım yaptım. Donanım temelli ve temettü potansiyelli. Maliyet kırk sekiz nokta elli altı U S D. A P L D yedi yüz yirmi dört adet alım yaptım. Veri merkezi çözümleri sunuyor. Volatil ama gelecek vaat ediyor. Maliyet on virgül elli yedi U S D. A C H R dört yüz altmış altı adetlik pozisyonum var. Havacılıkta devrim yaratma peşindeler. Maliyet on bir virgül sekiz dolar.
Ve son olarak kenarda yedi bin üç yüz dolarlık nakit tutuyorum. Bu hem risk yönetimi için hem de piyasa fırsatlarına anlık yanıt için cepte. Toplam portföyüm altmış bin yüz yetmiş yedi dolar. Yani tam planladığım gibi ama bu sadece bir başlangıç. Her hafta bu portföyü güncelleyeceğim. Rakamlar değiştikçe sen de göreceksin. Neler kazanıyorum, neler kaybediyorum, neleri değiştiriyorum, hepsi burada. Beraber ilerleyeceğiz. Yatırım yaparken öğrenip, öğrettikçe büyüyeceğiz. Not: video oluşturma konusunda henüz yeni olduğum için.